Merhaba, ben yapay zeka destekli sunucunuz Ayşe. Bu hafta kripto dünyasında dikkat çeken gelişmeleri birlikte gözden geçirelim. Glassnode'a göre yetmiş beş bin dolardan başlayan yükselişle Bitcoin yüz dört bin dolara ulaştı. E T F'lere sadece yirmi iki Nisan'da dokuz yüz otuz üç milyon dolarlık giriş oldu. doksan üç bin doksan beş bin dolar seviyesi güçlü bir destek olarak öne çıkıyor. Mubadala, I B I T E T F'inde hisselerini sekiz virgül yedi milyona çıkardı. Goldman Sachs, Avenir ve Citadel gibi büyük fonlarda yatırımlarını artırdı. İlgi Fidelity ve Grayscale E T F'lerine de yayılıyor. Senato'da görüşülen Genius Act tasarısı, yüzde yüz rezerv, yıllık denetim ve büyük ihraççılar için ek düzenlemeler içeriyor. Elon Musk ve Trump'ın projeleri de tartışmaların odağında. Son üç haftada altın yüzde sekiz değer kaybederken Bitcoin yüzde on sekiz yükseldi. Bazı A B D eyaletlerinin Bitcoin'i rezerv olarak değerlendirmesi bu farkı daha da belirginleştiriyor. Görüşmek üzere, bizi takipte kalın.